Selam. Ne haber? Ben de iyiyim. Teşekkür ederim. Sağ olasın. Ee, bugün güzel bir şeyden bahsetmek istiyorum. Bir hafta on gündür video çekmiyorum, paylaşmıyorum. Çünkü hayatımda köklü değişiklikler oluyor tekrar. Enteresan bir şekilde. Aynı gerizekalılığı üçüncü kez yapıyorum. Ve üçüncü kez hayatımı donat det sıfırdan inşa ediyorum. Ve bu artık mükemmel bir tat vermeye başladı. Bundan bahsetmek isteyeceğim. Çünkü ilkinde insan çok zorlanıyor. İlkinde çok zorlanıyor. Hani mental olarak da fiziken de çok zorlanıyor. Şimdi hepimizin kendi içinde kurduğu şeyler var. Çemberler var, fanuslar var, içinden çıkamadığı. Ee, buna işte bir aile, bir arkadaş grubu, bir iş, bir bölüm, bir spor neyse adı her ki hepimiz için değişiyor işte. Bir şey var ama ya buraya kadar geldim artık bunu bırakamam, geri dönemem, şunu yapamam. Yani zihnen e, ve bedenen yor- yorulmaya başladığımız, artık gerçekten gereksiz efor gösterdiğimiz, değmeyecek şeyler için, kişiler için değmeyecek çabalar gösterdiğimiz ama günün sonunda yine de bir bok olamadığımız o süreçler ve yerler, o kadar alışırız ki bazen kötüye, onların içinden çıkamayız. İnsan tanıdığı cehennemi tanımadığı cennete tercih eder lafı benim çok hoşuma giden bir laf. Ve böyle. Dolayısıyla e, içinde olduğumuz bir cehennem var. O cehennemin içinden çıkmaktan korkuyoruz. Çünkü cehennemin içinden çıkarsam ben burada neyin nasıl kötü olacağını biliyorum ama X bir yerde, falanca bir yerde bir şeylerin nasıl iyi olacağını bilmiyorum. Nasıl olacağını bilmiyorum. Kötü olacaksa da nasıl kötü olacağını bilmiyorum. Dolayısıyla bu belirsizlik insanı bir korku haline sürüklüyor ve bu korku hali de aslında normalde zorlanmadan yapılabilecek şeyleri sadece ben bunu yapamaz mıyım acaba endişesiyle yaklaşıldığı için yapılması imkansız gibi gösteriyor ve insanı daha da zorluyor. İşte bunu anlatmak istiyorum. Hayatımı yeniden inşa ediyorum ve gerçekten bak yirmi altı yaşındayım. Benden büyük müsün, küçük müsün, aynı yaşta mıyız? Ne yapıyorsun? Hiçbir fikrim yok. Ama şundan emin ol. Bak emin ol. Hayatımda ne yaptığım hakkında hiçbir fikrim yok. Nereye gidiyorum? İyi miyim? Kötü müyüm? Doğru muyum? Yanlış mıyım? Neye dönüşüyorum? Neden vazgeçiyorum? Hangi kararı almalıyım? Nereye doğru gitmeliyim? Bu, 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 kar, bu karar mı iyi? Şu mu kötü? Hiçbir fikrim yok. Hiç. Aile. Yok. Hiçbir fikrim yok. İş. Alakam yok. Hiçbir böyle kazılık çakık çakıp bakım ne o? Kazık hiçbir şey yok. Çakılı kaza, kazılı çakık dedim. O kadar uzağım konuya. Eğitim, meslek, sosyal çevre, gelecek, ilişki, hiçbiriyle alakalı hiçbir belirli bir nokta yok hayatımda.
Bu be- belki çoğumuz için korkutucu geliyor olabilir ama ve lakin Ömer kardeşin bunu üçüncü kez yaşıyor. Aynı sebepten dolayı. Çünkü ben bir geri zekalıyım. Değmeyecek insanlara değmeyecek çabalar verdim. Haram zıkkım olsun. Velhasıl. <clears throat> Konuyu oralara sokmayacağım. Sadece şunu diyeceğim. Mesela ben çok aldatıldım da aynı zamanda. Ee, böyle kız arkadaşım olsun işte birileri olsun hayatımda falan filan çabasına da girdim. Ama işte çok böyle e, artık ne yapıyorduysam, hatam neydiyse e, hep böyle aldatıldım. sekiz defa falan üst üste aldatıldım ben. İlki çok zordu gerçekten kaldırması, kabullenmesi, onunla yaşamaya çalışması, e, ki üzerimde bıraktığı tahribat vesaire, bunlar çok zordu. Ama ikinci, üçüncüden sonra eh, dedim gel ulan git ulan, gel ulan git ulan, hiç umurumda bile olmuyordu. Dolayısıyla o korktuğumuz o şey var ya, ben buna yüzde elli kuralı diyorum bu arada. Şöyle bir şeyi ilk kez yaşamak, mesela hani buna şey de diyebilirsin. Rastgele denk gelilen bir arkadaş grubuyla bir gün dönen o muhabbetin kalitesi üf, muah, damakta tat bırakır. Ertesi gün aynı kişilerle buluşursun, sarmaz, olmaz. Ee, çünkü her şey ilk e, ve beklenmedik olduğu anda ya güzeldir ya yıkıcıdır. Yani en iyi ise en iyi, kötüyse en kötü olduğu an ilk ve beklenmedik olduğu andır. Bu yüzden e, hayatımızda bir şeyleri değiştirmek, ki burada bahsettiğim şey hayatımın tamamını kökünden değiştirmek. Her şeyi ve herkesi. Bir don bir atletle çekip gitmekten bahsediyorum yani. Velhasıl ilki zordu. İkincisi bir tık daha böyle bir hani daha kabul edilebilirdi ama yine zorlayıcıydı ama yine bir şekilde onun da üstesinden geldim. Üçüncüsü artık keyif vermeye başladı. İlkini bile yaşamaktan korktuğu için yaşayamamış kişiler belki duyar, kulaklarına bir fısıltı olurum derdim, endişem. Korkuyoruz. İşte bölümümü bırakamam. Ee, yeni bir spora başlayamam. Yeni bir şunu edinemem. Yeni bir yer öğrenemem. Yeni bir insan tanıyamam. Yeni bir meslek seçemem. Ee, yeni bir deneyim yaşayamam gibi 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 bir sürü şeyimiz var. Ve bunların e, endişeleriyle beraber aslında içinde olduğumuz cehennemi e, içinden çıkılamaz bir hale getiriyoruz. Çünkü nasıl kötü olduğunu bildiğimiz bir yerdeyiz. Dolayısıyla en azından çekeceğim ızdırabın ölçüsünü biliyorum. yirmi beş yıldır AK Parti'ye oy veriyoruz ya, işte aynı şey. Dolayısıyla bir şeyleri değiştirmenin öncesinde verdiği bir korku, bir endişe, bir gerilim var. Uzatıyor olabilirim lafı, bilmiyorum. Kafam çok e, allak bullak bu aralar. Ama anlatmak istediğim şey şu. Şu an konuşan bu çocuk, bu adam, bu herif, bu hıyar, hayatta ne yapmak istediğiyle alakalı hiçbir şey bilmeyen, bir şeyleri yapıp yapamadığından da haberdar olmayan, Ee, kimseyi memnun edememiş, kimseden bir aferin alamamış e, ve beraberinde hiçbir yere ait hissedememiş, kendini hiçbir zaman tamamlanmış görememiş, anlaşılmış hissedememiş. Tabii bunların belki çoğu ergenlik tribidir, belki hala ergenimdir. Bunu da bilmiyorum. Sadece hissiyat olarak söylüyorum. Kendince çabalamış, çabalamış ama bir sopa olamamış bir adam, bir baltaya sap olamamış bir adam olarak konuşuyorum. Ve yine de keyifli. Demek istediğim, tam anlat, tam olarak anlatmak istediğim şey bu. Korkup çekinmek, e, uzaklaşmak, vazgeçmek, reddetmek de bir seçenektir. Ancak e, üzerine gitmek de bir seçenektir. Şu an sıfırdan bir hayat kuruyorum. Kalacak bir yerim var. Bu bence çok keyifli bir şey. Bunu inşa edebilmiş olmak bence çok keyifli bir şey. Ya da bir iş ayarladım kendime böyle. üç beş üç beş çalışıyorum. Maksat götü toparlayalım yani. Ondan sonra bilmiyorum ondan sonra ne yapacağım. Ondan sonra olacak mı onu da bilmiyorum. Sadece gidiyorum işte. Demek istediğim de bu. Yani hayatta her şeyi bilmek zorunda değilim. Kendime bunu söylüyorum. Yani başıma bir şey geliyor mesela. Başlangıçta çok kötü hissettiriyor, zorluyor falan. Ondan sonra bir gün bir, bir şeye dönüşüyor. Bir şeye vesile oluyor ve diyorum ki aa iyiymiş ya. Tamam yani tedirgin olmama o kadar da gerek yokmuş. Ya da bazen mesela güzel bir şey olduğunu düşünüyorum. Yaşadığım şeyin, yaptığım şeyin, verdiğim şeyin güzel olduğunu düşünüyorum ve varsayıyorum. Diyorum ki evet bu iyidir ve bu doğrudur. Bunun üzerine gideyim falan. Günün sonunda avucuma sıçılıyor. Ve işte o bok da bir yerinden bir yerine bulaşıyor işte insanın. O yüzden artık şey modundayım. Ee, denedikçe galiba böyle oluyor. Hayatta kalmaya çalışmak, hayatla ilgili bir mücadele vermek insanı bu noktaya itiyor belki de. Bilemem diyorum sadece, bilemem. Yani yaşadığım şey iyi mi, kötü mü bilemem. Bir çaba gösteriyor muyum? Gösteriyorum. Ee, iyi mi? Bilmiyorum ki. Bakalım nereye gidecek. Kötü mü? Vallahi onu da bilmiyorum. Ne getireceğiyle alakalı hiçbir fikrim yok. Sadece ilerliyorum. Sadece devam ediyorum. Sadece o an yapabileceğim mümkün olan ve bana o an en mantıklı gelen şeyi yapıyorum. En doğru kararı vermek gibi bir endişem artık yok. Çünkü olmayacağını biliyorum. Bu endişeye sahip olsam da olmasam da yaptığım tercihlerin en doğru ya da en yanlış olamayacağını, çünkü her zaman daha doğrusunun, daha avantajlısının ya da tam tersinin mevcut olduğunun farkına vardım.
Bu yüzden bilmek zorunda değilim. Bir şeyleri hayatımda değiştirmek ise mesele, kendimi değiştirmekse mesele, yaşadığım yeri, görüştüğüm insanları, yaptığım şeyleri değiştirmekse mesele, bilmek zorunda değilim. Gerçekten değilim. Sadece yapıyorum ve keyif alıyor muyum düşünüyorum. Çünkü o an için aldığım keyif, hani ya işte böyle hayat mı yaşanır, işte hayat böyle günübirlik yaşanmaz bilmem ne falan filan. Evet doğru, hayat günübirlik yaşanmaz belki çünkü kim ne kadar uzun süre yaşayacak, nerede yaşayacak, kimlerle yaşayacak bilemiyorsun. O yüzden tabii ki bir şeylere hazırlıklı olmakta fayda var. Ama bunun yeri ve zamanı bence bu kadar erken değil. Çünkü bir, bir nebze olsun bazı şeylerin önceden kolaylaştırılmış olması gerekirdi. Bu olmadığı zaman insan kendi içinde daha basit şeyleri, belki evet kendi için bazı önemsenmesi gereken şeyleri hemen hemen hızlı bir şekilde önemseyebilmiş kişileri görüp evet benim de böyle olmam gerekiyor diye düşünebilir ama belki çözmem gereken çok basit bir şey var. Mesela ayakkabımı bağlamayı bile bilmiyorum belki yirmi beş yaşına gelmiş bir insan olarak. Önce onu bir çözeyim, anladın mı? Benim belki daha sonralarında varacağım bir noktadır. Basit şeyleri çözmeden daha büyüklerini yutmaya çalışmak insanı tabii ki farkına bile varamadığı bir zorluğun, bir problemin e, içine sokuyor. Bu sebeple hayat üzerine planlar yapılabilecek bir şey değilmiş en azından. Plan yapmakla, üzerine çalışmakla, cart curtla, onunla bununla uğraşmakla mümkün olmuyormuş. O yüzden korkuyorum, ee, tedirginim, emin değilim hiçbir şeyden. Bugün doğru bir şey mi yaptım? Bugün yanlış bir şey mi yaptım? Bugün bu çabayı doğru mu verdim? İyi mi kötü mü verdim? Eğri mi oldu? Bunların hiçbirini bilmek zorunda değilmişim. Sadece elimden geleni yapmak zorundaymışım. Ve bir şeyleri değiştirmek zannettiğim kadar da korkutucu değilmiş. İnsanın karşısına yine güzellikler çıkıyormuş. Yine hoşluklar, e, keyifler çıkıyormuş. Sadece işte bunları görebilmeyi öğrenmekmiş mesele. Etraf o kadar da kötü değilmiş. Her şey o kadar da rezil değilmiş. Baktığın zaman öyle hissettiriyor. Çünkü şu an dışarıdan bir gözle kendime baktığımda bu tamamen rezil, rüsva bir hal olarak nitelendirilebilir ama çok keyif alıyorum. Çünkü artık korkmuyorum. Belki de bunu üçüncü kez yaşıyor olmamın sebebi ilk ikisinin üçüncüsünü rahatlatmak için olup olmadığını bile bilmiyorum. O yüzden yaşadığım zorlukların bir noktada bana getireceği kolaylıkların da mümkün olabileceğine karşı olan inancım da artıyor. Bu sebeple Varsa eğer içeride, dışarıda, sağda, solda bir korku, bir endişe, bir kıpırtı, bir problem, onun olması güzel bir şeymiş. Ve insanın aslında yaşayabileceği en güzel şey korktuğunun başına gelmesiymiş belki de. Bilmiyorum. Çünkü korktuklarının başına gelmediği bir hayatta korkmadığın şeylerin iyi olduğunu, yani alıştığın şeylerin iyi olduğunu asla varsayamayız. Yüzde yüz bir şekilde varsayamayız. Belki alıştığın kötülüklerin dışında bir şeylerin sana gelmesini de engelliyor olabilirsin. Diyorum ya, burada bütün anlatmak istediğim şey, belki çok lafı toparlayamamış da olabilirim. Belki ne anlatmaya çalıştığım hakkında hiçbir fikrim bile olmayabilir. Belki şu an zihnimi kasıyor da olabilirim ki öyle yapıyorum şu an. Ama şunu biliyorum. O olmak istemediğin hal burada. Alo, görüyor musun? O olmak, dön, yaşamaktan korktuğun o şey burada işte şu an mesela. O hayatındaki o şeyi değiştirme cesaretini göstermiyorsun ya belki. Ben bak ben yaptım, sen de yaparsın falan. Bundan bahsetmiyorum. Sadece bunu gör. Burada bu adam. Burada bunu yapıyor. Ee, ve ölmedim. Şükür henüz. Söz vermiyorum. Bir bombastik side eye. O korkulan şey ne olursa olsun insanın başına geldiğinde o kadar da korktuğu kadar olmadığını. Çünkü muhatap hiç olmamışsın ki mesela. Hiç konuşmadığın bir insan hakkında fikir sahibi olduğunu düşünsene. Ya işte acaba işte kaba biri midir, nazik midir, tersler mi ya da işte görmezden gelir mi falan filan düşünürsün, düşünürsün. Ve her zaman en kötüsünü hesaplarsın. Çünkü zihnen en kötüsüne hazırlıklı olmak en mantıklı alternatiftir. Çünkü en kötüsüyle alakalı problemleri çözebilirsen onun üstündekilerin hepsi sana lütufmuş gibi gelir. Dolayısıyla hiç yapmadığın bir şeyi planlarken, hiç konuşmadığın bir insanı tahayyül ederken ya da X bir konu herhangi bir şey de olabilir. En kötüsünü planlamaya çalışıyoruz ve en kötüsüne karşı yaptığımız hazırlıkların hiçbir manası ve karşılığı yok. Çünkü en kötüsü bile olsa gerçekten karşılaşıldığı zaman, bir deneyime dönüştüğü zaman o kadar da kötü olmuyor. Çünkü hiç yaşanmamış bir şey zihnen bir cehennem oluşturuyor içeride ve aslında kendimizce olan bir zorluktan kaçıyoruz. Karşımızda olan şeyin hakiki zorluğundan değil, yani hakikatten değil, hayalden kaçıyoruz.
Ya şunu yapacağım, bunu yapacağım, ben yeter artık bıktım, bunaldım, şöyle olsun, böyle olsun falan filan diyen bir adamın kendini sürekli ertelediğini ve bir noktada artık dayanılmaz olan bir şeyin yeter diye kesilip atıldığını ve o korkulan şeyin üzerine doğru böyle bir otobüsün camına kafa dayayarak gidildiğini hayal et. İşte bak sonucunda değilim ben aslında, hala sürecindeyim ve çok basit şeyler var. Mesela beş litre su almışım eve. İçeride tezgahta duruyor falan. İşte bardağıma doldurdum ve su içiyorum. Baktığın zaman çok yani e yani yani hiç yani değil. Yemin ediyorum sana hiç yani değil. Tezgahta duran beşlik bidondan şu bardağa su doldurup burada içmek hiç de zannettiğim gibi de değilmiş. Hani bunun zorluğu var ya mesela, ah işte o zor uyunmayan geceler. Bunlar da var. Okey, yok demiyorum. Ama bu su öyle bir su değil. Aynı suyu içmiyoruz. Bundan bahsetmeye çalışıyorum. Yani o korktuğun şeyler, gözünde büyüttüğün kötülükler. Çünkü hepsi onlara hazır olmaya çalışıyor insan. O kötülükler orada büyüdüğü kadar aslında burada büyüyen iyilikler de var ama işte buna bakmaktan bunları görmüyoruz. Onu anlatmaya çalışıyorum sadece. Zannettiğin kadar kötü değil. İlkinde çok zorlanabilirsin. Hayatında ilk kez yaptığın neyde zorlanmamış olabilirsin ki? Hayatındaki hani diyorum ya, kendimi tazelemeye çalışıyorum sürekli. Anlatmaya çalıştığım şey konuşan adamın aslında yapmaktan çekindiği ve korktuğu, yine üçüncü kez olmasına rağmen, üçüncü kez olmasına rağmen yapmaktan çekindiği ve korktuğu endişelerle yaklaştığı o şeyi yapış yaparken ki atıyorum bir akşam üzeri oturup işte bir on beş yirmi dakika durduğu anını görüyorsun şu an. Yani herhangi bir videoya tıkladın, okey, ama bunun ne olduğunu da bil. O çabanın içinde, bir mücadelenin içindeki gerçek bir tecrübe, deneyim ya da sohbet, her ne demek istersen buna. Ve o kadar kötü değil. Onu anlatmaya çalışıyorum. Üçüncü kez olmasına rağmen korkuyordum, tedirginlikler, endişeler, ya şöyle olursa ya böyle olursa. Tamam. E bu bardağın içindeki su da değişti ama şimdi. Bu bardağın içindeki suyun tadı da değişti. Şimdi video bittikten sonra gideceğim, içeride bir bardak su dolduracağım kendime ve onu içe içe buraya geleceğim. Bir başka video belki çekerim, belki çekmem bilmiyorum ama ben daha önce çok su içtim. Belki tonlarca su içmişimdir. Ama işte kaç mesela iki yüz mililitre mi bu bardak?
O iki yüz mililitre çok daha farklı oluyormuş mesela. Evet, uyumak daha zor oluyor. Okey. Ee, ya da bir şeyleri kendi içimde normalleştirmek, güzelleştirmeye çalışmak, bunun çabasını göstermek daha zor oluyor. Tamam, problem değil. Çünkü yabancıyım. Ama ben bu iyiliğe de yabancıymışım. Bir güzele de yabancıymışım. Kötüye yabancı olduğum kadar. Bu yüzden demek istediğim, anlatmak istediğim, temelde bahsetmek istediğim şey çok böyle uzatmak artık bilmiyorum içimden mi gelmiyor ya da artık her ne haltsa üzerine düşünmüyorum o kadar da. Hayatımı üçüncü kez sıfırdan kuruyorum. Her şeyi kökünden değiştiriyorum. Sen burada ister bir, ister iki, ister üç, ister beş, ister on, kaçıncı olursa olsun oraya şunu koy. Ee, işte yanlış bölüm tercih ettim. Şu mesleği yapmayı tercih edeceğim. Mesleğini değiştirmeyi koy. Ee, sana o zarar verdiğini düşündüğün bir ilişkiyi bitirmeyi koy. Ee, zarar gördüğünü düşündüğün, huzursuz hissettiğin o yerden çıkmak, oradan gitmek, bir şeylerden vazgeçmek, bir şeyleri artık istememek. Ya ben bunu yapmak istiyorum ama yaparsam vicdan hissederim. Ben kendimi çok kötü hissederim dediğin her neyse o X noktasındaki o şey yapabiliyor diyeyim. Yapabilirsin demek belki doğru değil. Çünkü şu an kendi olgunlaşma sürecinin tam neresindesin onu da bilmiyorum ama yapılabiliyor. Ve içindeyken hani diyorum ya burada şu an oluyor yani. Hani evet işte alakasız bir ışıkta saçma sapan bir üç tane ayna var şurada. Böyle ucubenin teki çıkmış bir şeyler anlatıyor. Ne anlatıyor? Ben de bilmiyorum ne anlatıyor ama burada sadece bir çocuk burada oturmuyor. Anladın mı? Burada çok fazla şey oluyor şu an. O kadar çok şey değişiyor ki. O kadar çok şeyden vazgeçiliyor. O kadar yeni şeye alışılmaya çalışılıyor. O kadar, o kadar, o kadar çok, o kadar var ki. Ve bütün bunların içinden bu yirmi dakikalık parça sana bunu söylemek için. Belki bunu ileride dinleyen kendime söylüyorum. Dinleyecek olan. Ya da belki şu an dinleyen sana söylüyorum. Hiçbir fikrim yok. Hayatta hiçbir fikrim yok ve bu çok güzel bir şey. Yani bir gardırop dolusu kıyafetin olduğu zaman bu iyi bir şeymiş gibi hissederiz ama sürekli kıyafet seçmek, bunları sürekli işte birbirine uyduracaksın da yok işte birisi beğenecek de yok bilmem ne bok olacak da bunları kirlilerine ayıracaksın, renklileri ayrı yıka. Bütün bu sorumluluklar sadece işte baktığında evet bu kadar güzel e, giyinebiliyorum, kendimi daha iyi hissedebiliyorum gibi bir saçmalık diye.
Üç tane tişört var şuranın içinde ve hani elimde yıkıyorum makineyi çalıştırmaya değmez diye. Ve daha iyiymiş. on gün kadar falan önce bir parkta oturdum. Yine böyle ulan ne olacak şimdi? Ya bak o da bitti, o da gitti, şu da bitti. Bundan da vazgeçtin, onu da arkada bıraktın. O da bak belki o işte o yarım kaldı ama işte ah. Ulan o iyiydi ama o da gitti. Kurunun yanında yaş dayandı. Bak onu seviyordum orada onu yapmayı ama artık onu da yapamayacağım. Ha, İyisiyle kötüsüyle her şeyi geride bıraktıktan sonra bir parkta öğlen vakti bir ağacın gölgesinin altında o özgürlüğün artık sesini mi duydum, kokusunu mu aldım, tadını mı aldım, ne yaptıysam bilmiyorum. Sadece yapacak birçok şey varken, yapabilecek birçok şey varken yapacak hiçbir şeyin olmaması zannettiğim kadar da kötü bir şey değilmiş. Korktuklarım zannettiğim kadar da korkulası şeyler değillermiş. Tamam, kötü ve zorlayıcı. Bunu kabul ediyorum. Herkes el bebek gül bebek oynaya zıplaya yapmıyor bütün bunları. Ama yapmaya devam ettikçe kolaylaştığının, yapmaya devam ettikçe, ilerlemeye devam ettikçe basitleştiğinin, kabullenilebilirliğinin arttığının garantisini veriyorum. O yüzden her neyse kendi içinde korktuğun o şey umarım korktukların başına gelir. Bay bay.